Güneşin haritamızdaki ev konumu, kişiliğimizi geliştiren deneyimlerin hangi hayat alanında ortaya çıktığını gösterir. Güneşin bulunduğu evin konularında daha güvenli hareket edip kendimizi ifade edebiliriz. Güneş horoskopta 7. evde terazi burcu özelliklerini yansıtır. Bu kişiler genellikle sosyal yaşamı seven, geçinilmesi kolay, popüler ve sevilen kişilerdir. Evlilik, iş ortaklığı, işbirliği kişinin yaşamında çok önemli bir hale gelebilir. Genellikle yasalar ve yargı kurumlarıyla ilişkileri de şanslıdır. Ancak güneş zayıfsa ve haritada uyumsuz açılar varsa bazen bunun tersi de olabilir. Buradaki güneş yerleştiği burca göre eş ve ortağımız hakkında bize bilgiler verebileceği gibi bizim ilişkilerden neler beklediğimizi de açıklayabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz